Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle e, gemide oynayacağız arkadaşlar. E, öncelikle şu anda e, gemi haritamız açılı, ondan dolayı açılmıyor. E, özel görevden M P T yetmiş altı çıktı altı Temmuz iki bin on yedi gününde. E, M P T yetmiş altı ile oynayacağız. Evet. Evet. Burada bir şey var. Şuradan bir tünel yapalım. Aha, adam var burada. Silah da güzelmiş. bir otuz altı susturuculu. Evet, biraz suskun kaldık. Oyun çok heyecanlı oldu. Uf. Abi arkamdaki alan beni şaşırttı resmen ya. Neyse şuradan bir vuralım. Bir dakika. Şöyle. Adam elinde bombayla yakaladık iyi. Abi. Olmuyor, şaşırtıyorlar beni. Oo, çok mutluyum. Baba Stephen Curry. Evet. Abi gemide en çok bombayla öldürülen yer gemi. Oo, Ayşe.
Evet. Şimdi öncelikle buralardan adam geri gelirse ona da hazırlıklı olacağız. Adam gelmiyor. Of ya. Tam vuracağım. Tetiğe basacağım. Olmuyor. Abi o abi adam görmüyor ya. Bizim adam görmüyor resmen. Adam beni iyi mi? Bıçak atsa haberimiz olmayacak. Öyle bir şey olabilir mi ya? Abi, başkası adam kim nasıl alıyor ya? Kişi aldık orada şarjörü değiştirirken adam bizi öldürdü. Ee, bu adamın bir canı var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Düşünebiliyor musunuz? Maçı kaybettik. Ee, yüzde bitti. Yoksa yirmi dakika vardı. Ee, arkadaşlar on aboneden sonra artık M dört altmış sekiz, M P T öyle silahlarla çekmeye başlayacağız. Ama on aboneye kadar e, böyle özel görevden gelenlerden e, altı bin Zula altınım var. E, tabi silah aldım. Zula param çok yok. E, evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şikayet ve isteklerinizi açıklama kısmından yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.